Hekim Birliği YouTube kanalından herkese merhaba. Ee, sevgili izleyicilerimiz, bugün Hekim Birliği Basın ve Sosyal Medyadan sorumlu Başkan Yardımcısı Diş Hekimi Özgür Öz'le sohbet edeceğiz, konuşacağız. Ee, basında, sosyal medyada Hekim Birliği e, nasıl yer buluyor, yaptıkları çalışmalar neler, hedefler neler? E, genel çerçevede bunları konuşacağız. E, hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Figen Hanım, merhabalar. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, sağ olun siz.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Aynı şekilde yoğun bir tempoyla devam ediyoruz.
Kolay gelsin hocam. Ee, evet, Hekim Birliği gerçekten gücüne e, güç katıyor diyebiliriz.
Sağ olun.
Ee, Ankara'da e, Temmuz yirmi iki Temmuz'da yaptığınız toplantıda SABİM adlı bir e, platform e, oluşturuldu. Yine Hekim Birliği'nin önderliğinde ve burada tabii daha önce siz de eylemsellik e, kararları çerçevesinde iş bırakma e, e, gitmiştiniz iş bırakmalara. E, bunu konuşalım önce isterseniz, çünkü bu sıcak bir gündem. bir iki Ağustos tarihlerinde de hani iş bırakma durumu var. Bunun tabii siz basın ve sosyal medyadan sorumlu bir başkan yardımcısı olarak reaksiyonları size sormak istiyorum bu konuda. Yani toplumdan, hastalardan size nasıl reaksiyon geliyor? Şikayet ediyorlar mı? Hani siz iş bırakıyorsunuz haklarınızı aramak için ama biz mağdur oluyoruz diyorlar mı? Yoksa sizi destekliyorlar mı? E, bu konuda e, bize bu çerçevede biraz anlatır mısınız lütfen?
Elbette Figen Hanım, şöyle önce şöyle kısa bir bilgi verelim. Yani Hekim Birliği Sendikası kuruluşundan sonra çok ciddi eylemsellik takvimine girmiş bir sendika. iki bin yirmi iki yılında yirmi iş bırakma eylemi gerçekleştirildi. Sağlık sisteminin tıkanmışlığından dolayı. Bu eylemler aslında sizin de belirttiğiniz gibi hani bu bir kesimin dillendirdiği e, halk mağdur oluyor e, kelimesi bu eylemlerin tam karşılığını bulmuyor. Aslında bizler e, halkımız mağdur olsun diye iş bırakmıyoruz. Halkımız zaten mağdur olduğunu gözler önüne sermek için iş bırakıyoruz. Çünkü ciddi anlamda sağlık sisteminde bir tıkanma var ve bu e, işleyiş aşırı hasta e, üzerine kurulu. Bunu doğru bulmuyoruz. Biz hekim birliği olarak hakkıyla görevi savunuyoruz. E, bu, bu temelde bir on beş yirmi dakikalık ideal e, muayene süreleriyle halkın nitelikli tedavi olma hakkını savunuyoruz. Şimdi üç beş dakikada bir sadece e, doktorlara görünme tedavi olma anlamına gelmiyor. Bundan dolayı ciddi anlamda e, sıkıntılar var, iyileşmeler olamıyor, yoğunluklar devam ediyor, sistem işlemiyor, hekimler gereksiz iş yükü altında eziliyor. Bütün bu anlamsızlıklara ciddi itiraz olsun, bunlar görünür olsun, sağlık sistemi tıkır tıkır işlemiyor, bilinsin diye iş bırakma eylemleri e, gerçekleşiyor. Bir de şöyle bir durum var. Hani biliyorsunuz genelde ülkemizde bayram tatilleri birleşiyor. Yani bu anlamda dokuz günlük hizmet e, durdurulması gibi bir durum söz konusu olduğunda insanlar mutlu oluyorlar. Yani dokuz gün tatil oldu, buna göre bir e, durum belirleyelim diye. Yani bunun e, tolere eden e, sistem Sistemin yanlışlığını deşifre etme adına e, iki günlük veya üç günlük ortaya konulan iş bırakma eylemlerini fazlasıyla tolere edebiliyor. Bu anlamda bir e, mağduriyet e, yok. Bilinçli hastalar e, bizim basın açıklamamıza geliyorlar, destek veriyorlar, alkışlıyorlar. Çünkü neticede nitelikli tedavi olma hakkını savunduğumuzu biliyorlar. Bu şartların devamı halinde e, sağlık hizmetiyle karşılaşamama gibi bir durum söz konusu. Yetersiz zaman dilimi, yetersiz ücretler ve her gün karşılaşılan şiddet meşakkatli eğitimin önündeki en büyük engel. Yarın bu işleri bulacak kadroların olamaması gibi tehlike söz konusu. Biz bunlara dur deme adına bir tepki gösteriyoruz.
Evet. Peki hocam bu e, iş bırakma eylemleri olsun ya da başka faaliyetlerinizi. Çünkü Hekim Birliği hem e, sosyal ve mali hakları e, savunuyor hekimlerin ve e, sağlık çalışanların yanı sıra aslında siz ideal bir sağlık sistemini hedefleyerek bütün bu yola çıktınız. Yani bu çalışmaları o sebeple yapıyorsunuz. Bunları yeterince topluma anlatabiliyor musunuz? Çünkü toplumun, halkın desteği e, çok önemli olsa gerek. E, bu konuda sesinizi yeterince duyurabiliyor musunuz?
Yani ideal sağlık sistemi inşa olsun istiyoruz. Çünkü bu ideal sağlık sistemi içerisinde hekimler de e, kaliteli bir hizmet sunacak, halkımız da nitelikli tedavi olacak. Hekimlerin düşmüş olan e, yaşam süreleri uzayacak. Şu an dahili branşlarda e, altmış iki, cerrahi branşlarda elli sekiz gibi maalesef bir yaşam ortalamamız var. Bu aşırı stresli e, ortamlarda ve şiddete maruz kalınan durumlarda çalıştığımız için, ama siz de değindiniz, biz sesimizi topluma yeterince geçirebildiğimizi düşünmüyoruz. Çünkü e, buradaki araçlar çok sınırlı. Bizim kendi sosyal medya e, organlarımızla ancak toplumla buluşabiliyoruz. E, yazılı basınla kısmen buluşabiliyoruz ama görsel basında ciddi anlamda yer alamıyoruz. Yani bu anlamda ciddi bir ambargo e, söz konusu. Çünkü işin e, mantığının, felsefesinin, gerçekliğinin aslında topluma e, sirayet etmesi e, istenilmiyor. Bundan dolayı da e, tam anlamıyla bunu topluma geçirdiğimizi e, söyleyemeyebilirim. Doğrudur.
Evet, e, yani siz basında yer almak için aslında elinizden geleni yapıyorsunuz ama basın mı size çok yer vermiyor? Yani e, basında belki de bu tür e, haberlere, sendikal haberlere bir ön yargı mı var hocam? Yani bunu daha önceki yayınlarımızda da aslında konuştuk. E, siz Hekim Birliği olarak e, sendikacılığa da farklı bir boyut getirmeyi de hedefliyorsunuz. Yani sadece aykırı olmak ya da var olanı yok etmek gibi böyle bir kaygı içinde, böyle bir çaba içinde olmadığınızı vurguluyorsunuz. Bilakis e, eylemsellik en son e, çare gibi hareket ediyorsunuz yanılmıyorsam. Buna da bir değinelim hocam, değil mi?
Elbette biz e, olayı her yönüyle e, ele almaya çalışıyoruz. E, kurulduğumuz günden beri meclis görüşmelerimizde hiçbir parti ayrımı yapmadan her partiye gidiyoruz. Çünkü gerçek anlamda bir apolitik duruşumuz var, e, tüzel kimliğimiz. Herhangi bir siyasi partinin e, arka bahçesi değiliz. Tamamıyla hekimlerin e, haklarını hukuk zemininde savunmaya çalışan, e, laikliğe bağlı, cumhuriyet değerlerini önemseyen bir sendikayız. Bu anlamda da her türlü siyasi partiyle her türlü teması kurabiliyoruz. Gidip dertlerimizi anlatabiliyoruz. E, siyasi partilerin üst kademeleriyle ikinci görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Geçen hafta Ankara'da da e, Çalışma, Maliye ve Sağlık Bakan Yardımcılarımızla görüştük. Yani hem diplomasi anlamında mevcut olan derdi anlatmaya çalışıyoruz, hem de e, bunun e, gerçekleşebilmesi için bizim daha ciddiye alınabilmemiz adına ve bu işlerin tıkır tıkır gittiğini göstermeme adına böyle bir eylemsellik takvimi içerisine giriyoruz. E, bu anlamda e, basında maalesef e, yeterince yer e, bulamayabiliyoruz. E, çünkü e, genel anlamda sanki e, hak arama hükümet karşıtlığı gibi görünüyor. Halbuki bizim e, hükümetler ve hükümette olan siyasi partilerle bir alıp veremediğimiz yok. Biz tamamıyla iş, işleyen bir sağlık sisteminin inşası için mücadele ediyoruz. Mevcut hükümetin e, kim olduğuna bakmıyoruz ve muhatap olmak zorunda olmuş hükümetle de tabii ki muhatap olacağız. Bununla ilgili bir e, herhangi bir olumsuz e, düşüncemiz yok. Bütün e, üyelerimiz de e, siyasi skalaya bakıldığı zaman her alanda yer alan e, kişilerden oluşuyor. Çünkü gerçekten apolitiyiz. Ama apolitik olmak e, hani muhalif olmama adına gelmiyor. Şimdi neticede bir hak, hak arama durumu var. Bir haksızlık var ve sağlık sisteminde bir işlevsizlik var. E, inş, ideal sağlık sistemini inşa etme adına bunun mücadelesinin verilmesi gerekiyor. Biz her alanda bu mücadeleyi hakkıyla vermeye çalışıyoruz.
Evet, çünkü e, sizin binlerce üyeniz var ve dediğiniz gibi e, bunun siyasi bir e, bağlantıyla ilişkilendirilmesi zor. Çünkü her e, siyasi görüşten üyeniz olduğunu ben yakinen biliyorum örneğin. E, hocam peki e, burada tabii kendinizi topluma anlatmak kadar hekimlere anlatmak da e, tanıtmak da çok önemli. Çok kısa sürede çok sayıda üye kaydettiniz elbette ama hekimlere, e, hekim birliğine anlatmak için neler yapıyorsunuz? Yeterince tanıtıldı mı? Yeterince sesinizi duyabildi mi hekimler e, bu anlamda?
Yani kurulduğumuz günden beri e, cansiperhane bir e, mücadele içerisindeyiz. E, gelişiyoruz, e, örgütleniyoruz. E, her yerde il temsilciliği oluşturuyoruz. Türkiye genelinde e, on altı şubemiz var. Şubeleştikçe e, sahaya inme koşullarımız e, kolaylaşıyor ve hekimlere daha kolay ulaşabiliyoruz. Bu anlamda e, bütün e, mücadelemiz devam ediyor ama sosyal e, medyamızdan, e, şubelerimizin aktif saha çalışmalarından hekimler bizden haberdarlar e, ve genel anlamda da çok olumlu e, tepkiler alıyoruz. E, beğeniyle e, karşılanıyoruz, takdir ediliyoruz. Büyük bir teveccüh var. E, bununla e, zaten e, karşılığı sayılara e, yansıyor. Biz e, kurulduğumuz e, süreç ortalama on sekiz aylık bir süreç olmasına e, rağmen hekim sendikacılığında e, birinci sıradayız. Sağlık hizmet e, alanında faaliyet gösteren sendikalar içerisinde ise dördüncü büyük sendikayız.
Evet, bu hakikaten e, bayağı e, hızlı bir ivme. E, peki hocam, burada son olarak e, halkımıza e, ve hekimlere, e, sendikaya e, bakış, sendikalı olmak anlamında bir e, açıklamanız, bir çağrınız olabilir mi? Çünkü aslında ülkemizde sendika dediğimiz zaman e, önce işçiler, sonra memurlar akla geliyor. Nedense e, hekimlerin, sağlık çalışanlarının da sendikasının olabileceği pek e, akla gelmiyor diyeyim. Ama siz bunu da sanıyorum topluma ve hekimlere ve sağlık çalışanlarına elbette e, bir şekilde e, anlatıyorsunuz ve hedefiniz de zaten hekimlerin ve sağlık çalışanlarının da sendikalı olabileceği ve hatta olması gerektiği sanıyorum, değil mi hocam?
Yani sendika zaten idareyle çalışanlar arasında denge balans sistemi kuran bir mekanizma. Yani çalışanların sosyal ve özlük haklarını olması gerektiği noktaya getirmeye çalışan bir baskı gücü. Bundan dolayı da sendikalarda birleşmek gerekiyor. Basın da bu anlamda basın çalışanları da haklarını sendikal mücadeleyle aldılar. Basın çalışanlarının da buna duyulan saygı ve sevgi çerçevesinde sendikalara daha fazla zaman ayırması gerektiği inancındayız. Halkımız şöyle bakmalı işin gerçeği. Aksayan bir sağlık sistemi var ve ideal sağlık sistemi inşası için verilen bir mücadele var. Bu oluştuğu zaman on beş yirmi dakikalık e, e, muayene süreleri geliştiği zaman halkımız insanca e, nitelikli tedavi olma fırsatına kavuşacak. Hekimler de yaptığı mesleğin gerçekten yapılabilir e, olma durumuyla muhatap olacak. Ve e, aşırı yoğunluk kaynaklı şiddet ortadan kalkacak. Yani gelişmiş ülkelerde görüldüğü gibi yeterli e, muayene süreleri, e, hak alınan eğitimin karşılığı olan yeterli ücret e, ve gerçekten hak edilen saygınlık ortamının inşa edilmesi gerekiyor ki bir ideal sağlık sistemiyle karşı karşıya kalalım. Halkımız bunu e, böyle bilmeli. Bütün mücadele aslında genel anlamda ideal bir sağlık sisteminin inşası için. E, yarın ben de dahil, benim çocuklarım, benim torunlarım da dahil bu meşakkatli eğitimi alabilecek kadroları bulamama ve dolayısıyla sağlık sisteminde nitelikli hizmeti tamamıyla sunamama ve bu işin tamamıyla bir halk sağlığı problemine dönme riski var. Bunun böyle bilinmesi ve bu mücadelenin desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü iyi halk adı alıp yurt dışına giden çok çok sayıda e, mükemmel e, beyinlerimiz var. Bunları kaybetmiş durumdayız. Biz kamu hekimliği halen devam etsin diye bir e, bu anlamda direnç gösteriyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bu e, onurlu mücadeleye sahip çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Hekimlere de e, şunu söylemek isteriz. Yani bireysel anlamda yapılan itirazların e, bir şey değiştirmediğini gördük. Bu anlamda işte var olan e, sendikaların öncülüğünde kısmi e, yaşanan iyileşmeleri de gördük. Dolayısıyla e, beraber ve örgütlü mücadelenin önümüne, önemine e, binaen sendikalara destek vermek, bu e, mücadelenin içerisinde e, yer almanın e, kıymetini bilmek gerekiyor. Çünkü açılan bir kapı var, buradan verilen hukuk desteği var, örgütlü ve e, kolektif e, bir mücadele var. Hem hekimlik adına hem de e, halkın nitelikli tedavi olması adına arzulanan ideal sağlık sisteminin inşası adına. Buna hekimlerin e, dışarıdan e, bakarak, dışarıdan durarak kendi içlerinde e, toplantılarla e, yaptıkları eleştirileri aşarak gelip destek vermeleri, mücadeleye katkı sunmaları gerektiğini düşünüyorum. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Evet sevgili izleyiciler, Hekim Birliği YouTube kanalında Hekim Birliği basın ve sosyal medyadan sorumlu başkan yardımcısı diş hekimi Özgür Öz'le konuştuk. Bir sonraki yayında yeniden birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.